Ah be anne, bir kızına sahip çıkamadım be. Yaktın beni be. Bir de evin büyüğü olacaksın be anne.
Abicim, teyze bugün biraz sessiz galiba. Biz geldiğimizden beri öyle boş boş bakıyor.
Ötem amca, senin burada ne işin var? Siz boşanmamış mıydınız Mübeccel teyzeyle?
Büyüklerin işine karışma bakayım. Allah Allah.
Barışmanıza çok sevindim Ethem amca. Mübeccel teyze de çok sevinmiştir. Mübeccel teyze adınızı hep Allah'la anar.
Sahi mi, ne diyor mesela?
Allah Ötem deyyusuna uyuz versin de kaşıyacak tırnak vermesin.
Bu yaptığınız düpedüz soygun.
Ama adamların işi bu Ethem.
Mübeccel yenge bir bakıma doğru söylüyor.
Neredesin?
Hoş geldin teyze.
Teyze aptal herif. Arkadaşın o senin.
Ne haber kanka?
Ey benim yaşlısın sen. Yeter ulan yeter. Kadın gitti, tiyatro bitti, geç lan artık yerine.
Sen de ne meraklıymışsın kadın olmaya arkadaş. Coştukça coştun maşallah.
Gerçekten de yeşil fasulye yapmışım. Siz de yemeniz için size de getirdim. Afiyet şeker olsun.
Bu kadın kim lan? O benim ahiretlik. Kahve falına bakmıştım da onu söylüyor.
Kahve falı bakıyorsunuz siz de.
Bu yana Nürnberg'de faaliyet gösteriyoruz. Avrupa'da kendi salonu olan tek Türk tiyatrosuyuz. Hem kendi oyunlarımız var. Şu an 9 tane oyunumuz var. Sürekli oynadığımız. İnşallah yeni 2-3 oyun daha hazır.
Hepiniz benim tanıdığım simalarsınız, yüzlersiniz. Öncelikle gerçekten Münih'te kültür, sanat, edebiyat alanına yapmış olduğunuz katkılardan dolayı öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.